Çok kıymetli hemşerilerim, köylülerim, akrabalarım. Bildiğimiz gibi dün akşam itibarıyla köyümüzün halkından akrabamız, canımız, kanımız Zeki Güzel'i rahmet-i Rahman'a uğurladık. Malum olduğu üzere bu hengame içerisinde elbette vefat edenin arkasından yapılması gereken vazifeyi bizler yerine getirdik. Bugün itibariyle onun defin işlemleriyle meşgul olduk. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Hepiniz, hepimiz bu hususta birliğimizi ve beraberliğimizi devam ettirme kaygısı içerisindeyiz. Birçok akrabalarımız bile bizimle beraber olamadılar tabii haklı olarak ve siz değerli hemşerilerimiz beraber olamamanın ızdırabını çekiyorsunuz biliyoruz. Lakin bu şekilde bir yol izlemek durumunda kaldık. Ve ben bütün aile adına hepinizin içindeki o iştirak etme, o katılma duygusunu anlıyorum ve hepinizi katılmış gibi, gelmiş gibi, yani fiziken yanımızda olmasanız da sizin manen, ruhen yanımızda olduğunuzu hissettik. Allah hepinizden razı olsun. Arıyorsunuz, soruyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ve bu vesileyle bu virüs salgınından vefat eden mümin olmak kaydıyla bunların şehitlik mertebesine ulaştığını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Dolayısıyla biz bu ümid ile yaşıyoruz. Biz bu ümid ile bu olaylara bakıyoruz. Bu manada ben şimdi 3 İhlas ve bir Fatiha okuyup kısa bir dua edeceğim. Hep beraber dua edelim. Ve şu hengamelerin geçmesi hususunda da Cenab-ı Hakk'a yalvarışta yakarışta bulunalım inşallah. Sizleri saygıyla ve hürmetle selamlıyorum efendim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehadun Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi, dergahına geldik, elimizi açtık, yalvarıyoruz. Bizlerin dualarını, namazlarını, ilticalarını kabul eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, içinde bulunmuş olduğumuz bu musibetin, bu hengamelerin bir an evvel üzerimizden, memleketimizden, ailemizden, ocaklarımızdan, sokaklarımızdan, şehirlerimizden def-i ref olması için sana yalvarıyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün tesbihatı, tehlilatı, kıraatı dergahında kabul eyle ve bundan sonra da yapacağımız bütün dua ve ibadatı ve onlardan hasıl olan sevabı evvelen bizzat Efendimiz, sonra peygamberler, sonra bütün sahabe-i güzin, İslam uleması ve hasaten kendi köylülerimizden ahirete irtihal edenler, akrabayı taallukatlarımız ve hasaten bugün senin rahmeti rahmanına tevdi eylemiş olduğumuz Zeki Güzel kulunun ruhuna hediye eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabrini pürnur eyle ya Rabbi. Ona şehitlik makam ve mertebesini lütfeyle ya Rabbi. Çektiği acı ve ızdırapları dergahı izzetinde günahlarına kefaret olmasını lütfeyle ya Rabbi. Hepimize sıhhat ve afiyetli hayatlar ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Cümlemizi maddi ve manevi bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ve sana kavuşacağımız zaman da iman ile kavuşmayı cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Allah rızası için, bütün ölmüşlerimizin ruhu için ve hasaten bugün rahmet Rahman'a tevdi ettiğimiz Zeki Güzel'in ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.